Günaydın arkadaşlar. Çok heyecanlı bir bölümden sizlerle birlikteyiz. Bugün bizim için çok heyecanlı çünkü uzun zamandır yapmak istediğimiz bir aktiviteyi hep beraber yapacağız.
Kauai aktivitelerin en önemlisi olan rafting tour yapacağız. Şu an Blue Ocean adında bir firmanın bot turuna katılacağız. Blue Ocean'ın bot turları ordunun kullandığı bot turlarından, yani bayağı hızlı sürat motorlarından, Zodiac tarzı. Zaten göreceksiniz. Na Pali Coast'a götürecek bizi.
Na Pali Coast'ta biliyorsunuz ki iki şekilde ulaşım var. Karadan ulaşım yok. Ya helikopter turuyla ya da böyle Zodiac bot turlarıyla ulaşabilirsiniz. İki tane tur şekli vardı. Bunlardan bir tanesi sadece rafting turla Na Pali Coast'u ve bazı mağaraları turlamak. Bir diğeri ise beach landing olan, yani Na Pali Coast'ta bulunan karadan ulaşımın mümkün olmadığı remote diye adlandırdığımız ıssız koylara ulaşım sağlayan bir turdu ve bunun için de ayrıyetten öğle yemeği de mevcut. Biz toplam iki kişi Berke ve Teksel'le birlikte 430 dolar bir ödeme yaptık. Düşünenler varsa kesinlikle Blue Ocean Adventure turu tavsiye ederiz. İçlerindeki en iyi tur.
Şu an kalabalık toplanıyor arkamızda, görüyorsunuz. Biraz sonra briefing verecek denizde neler yapmamıza dair. Biz de bu briefing kaçırmadan artık gidelim diyorum. Hazırsak videomuz heyecanlı bir şekilde başlıyor.
Günaydın arkadaşlar. Evet, yola çıktık. Güneş doğmaya başladı. Biz de kahvemizi almaya geldik. Hemen kahvelerimizi alıp yolumuza devam edeceğiz. Herkes 7'de toplanma alanında olacaktı. 7.30'da da suya çıkacağız. Harika bir yer ya.
Like that, please bring that out with you. And lastly, for the ladies, you cannot take any expecting mother.
Yep.
Yeah.
Oh, you're in helicopter as well?
Yeah, we did it last year.
Last year?
Yeah.
Oh, fantastic. Okay. I'll take you guys' shoes right here.
Evet, ayakkabılarımızı çıkartıyoruz bota binerken.
Yeah, thank you.
Ayakkabılarını topluyorlar.
Yeah, so
Ayrıca herkese böyle su geçirmez çanta veriyorlar. Bizim zaten vardı. Bir de ekstra bir tane daha aldık. Eşyalarımız çok. Video çektiğimiz için tabii ekipmanımız da var. O yüzden çok.
Ready?
Ready. Okay. Now, guys, because you guys are on my tour, my tours are known as #TeamPlatinum. All right, guys, seatbelts in, holding on. You guys ready for it?
Ready?
I could see the weight build in your eyes and the twisted chaos in your mind. You told me you just needed time, but when I tried to make it right, don't you worry, don't you worry about me. Don't you worry, don't you
Basically, what you're looking at is Hawaii's version of L.
Maalesef beach landing iptal oldu arkadaşlar.
Na Pali Coast'tayız arkadaşlar. Burası harika.
Mükemmel bir bot yolculuğundan sonra, yüksek dalgalardan sonra şu an Na Pali Coast'tayız. Mükemmel bir deneyime daha tanıklık ediyorsunuz. Çok açıldık da. Şimdi gerçekten çok açıldık galiba.
Okay, 1, 2, 3, jump!
I'm not gonna say what it is that I'm feeling, 'cause then it's
Mükemmel. Aloha.
This cave right here? Yeah. This cave.
Geri geri girmeye çalışıyor kaptan. Yüksek dalgalar olduğu için. Bakalım başarabilecek miyiz? Söz verdi kendisi. Görüyorsunuz. Çok tehlikeli diyor. Evet, iyice yaklaştık.
Only boat that's gonna get this close, guys.
I see you change, we back cool. Don't come around me, I act new. Still same nigga, blow your back cool. Still same nigga, put a track on. No, you free, please don't change on me. I don't got time, don't play games with me. Bust it wide open, finna let it rain on me. Chest on sins, you already came with me. And I'm running my bands, I got a cheat sheet. I only want it once, I got a repeat. Got a Betty coming through, I need it right now. ASAP, and she got hair like Riri. Only baddies in rotation, I like free freeze. When I'm diving in that pussy, I like knee
Just like me. Wanna be, wanna be, wanna be, wanna be just like me. You know they say imitation is the highest form of flattery. Well, I guess using that equation, you must really fucking love me. I can blame you on the shit. Check the fit. Got you maxing out the visa, trying to cop the vision, trying to be. Oh, but everyone can see you're the cheap old Reaper Visa, and I'm the Mona Lisa. <laughs> You're talking while I'm walking by.
Evet, yemek zamanı. Neyimiz var?
I make this motherfucker bang. Culi suelta, media loca, baila choca. I make this motherfucker bang. Rebel y grites, gangale. Bandidos en la noche, yo quemando aquí. Ven acá, suelte mami, así me gusta sofa.
Başardık.
One of the hardest tours in the state, guys, and you guys did it in so. You guys are awesome.
I didn't ever think I'd get away from you. You're sitting in your room thinking about what to do.
Evet, Blue Ocean Adventure Tour'dan aldığımız rafting turumuzu tamamladık. Ne düşünüyorsun? Nasıldı?
Valla yaşadığımız en büyük ve en güzel deneyimlerden birisiydi bence. Geçen sene Kauai'de yaptığımız helikopter turundan bile daha eğlenceliydi. Gün mükemmel geçti yani, aşırı eğlendik, aşırı keyif aldık. Sen ne düşünüyorsun? Senin için nasıldı?
Benim için hayatımın en güzel günüydü. İnanılmaz keyifliydi. Yani hiç bu kadar keyif alabileceğimi hayal etmemiştim. Biz hiçbir şekilde korkmuyoruz hani denizden. İnanılmaz tehlikeliydi aslında. Çok büyük dalgalar vardı ve kış mevsimindeyiz.
Evet.
Kış mevsiminde olduğumuz için Dün fırtına vardı, önceki gün fırtına vardı. Bugün hava güzel diye çıktık ama dalgalar inanılmaz büyüktü ama iyi ki diyorum, iyi ki bu sezonda biz bu turu satın almışız.
O Na Pali Coast'un orası ve sonrasında snorkeling gerçekten hani balıklarla birlikte yüzdük resmen.
Ya evet ya.
Ya çok güzeldi zaten 3 bot çıktık. Herkes arkadaş gibiydi. Çok eğlenceli geçti.
Zaten müzik var.
Ekip de güzeldi. Buraya gelirseniz Kauai'ye kesinlikle Blue Ocean'ı denemenizi tavsiye ediyoruz. Başkasına hiç bakmayın bile. Bugün orada tek firma Blue Ocean'dı. Diğerleri zaten çıkmamıştı bile. Hani oradan anlayabilirsiniz nasıl profesyonel olduklarını. Çok eğlenceliydi, çok beğendik. Umarım siz de izlerken çok beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızda bize merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Bizi takip etmeyenler için lütfen takip edin.
Son bir şey daha eklemek istiyorum. Biliyorsunuz geçen sene Kauai'de yapılacak aktivitelerin en başında gelen helikopter turunu tamamlamıştık. Fakat helikopter turunda inanılmaz zevk almamıza ve Na Pali Coast'ta havadan bütün manzaraya şahit olmamıza rağmen bugün ben bu turda inanılmaz eğlendim.
Evet.
İnanılmaz güzeldi. Muhakkak yapın. Muhakkak yani. Eğer bir bütçe ayırıyorsanız, hangisi diye düşünüyorsanız bence kesinlikle bot turu. Biz bugün inanılmaz güzel bir deneyim yaşadık ve inanılmaz güzel bir gün geçirdik.
Takipte kalın. Bölümlerimiz, sürprizlerimiz devam edecek. Sizi çok seviyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.